Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuzda çıkacağız. Şu bitişe geleceğiz. Bitişten sonra da buraya gideceğiz. Kaydıktan sonra oradaki basamaklara basarak orayı bitireceğiz. Tekrardan buraya gelip tekrardan yapacağız bunu.
Evet. Arya sen de gel aşağı.
Arya gel.
Hazırsanız.
Arya gel.
Merhaba arkadaşlar bu arada. Hazırsanız
Ben ilk başta başlıyorum.
başlıyoruz.
Arya hadi in.
Evet. Hazır. Başla. Sanki tersten gittin Koray. Kaydıktan sonra şurayı dönmen gerekmiyor mu? Tamam hadi devam et.
Şimdi tekrardan.
Koş Arya. Koş koş. Buraya buraya. Arya buraya. Koş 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 koş.
Buradan mı?
Evet buradan gel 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 gel. Koş koş koş.
Buradan.
Evet.
Tamam.
Evet. Zıpla. Güzel. Evet. Sakin sakin. Heh. Koş Arya sen git, sıra Koray'da. Bir daha baştan yapın bence burayı. Herkes anlasın. Arya gel. Sırayla evet.
Sen yap sen. Birleşik.
Açık, birleşik, birleşik, açık, birleşik, açık, birleşik. Tamam.
Evet şimdi yerinize koşun. Evet. Hadi. Hayır hayır oradan çıkma yok Arya. Sırayı bozma. Evet çekeceğim. Evet şimdi geri dönün.
Arkadaşlar burası bizim evimiz.
Evet. <laughs> Hadi bakalım.
Bence çok güzel bir yer burası.
<laughs> Bence de.
Ben kaymaktan
Ben de.
Evet. Diğer taraftan koşuyorsunuz. Hadi bakalım. Hadi Arya koş. Koş abiyi yakalayalım.
Gel buraya. Yakalayacağım seni.
Bir kere daha yap Koray. Bir kere daha yap, göremedik.
Tamam.
Evet, güzel. Bir kere daha gel. Bu parkuru herkes anlasın. Güzel. Bir kere daha Arya. Yerdekilere bakalım. Evet, gayet güzel. Hadi şimdi koşun. Son ama, tamam mı bu?
Bir sürü çocuklar var.
Hadi bakalım.
Hadi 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 başarabilirsin. Ben bu var. Sıra orada mı?
Evet.
Uhu, ben buradayım.
Evet, kaydıraktan koşuyorsun. <laughs> Süper. Evet, son şimdi geçişlerimizi yapıyoruz.
Bitti.
Evet. Şimdi söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet.
Evet.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Hiçbir şey anlamadık Arya. Bir de Koray söylesin.
Like at, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Kabone.
Ben söyleyeyim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.